Hoş geldiniz. Buyurun. Nasıl duruyoruz arkadaşlar?
Amatör spora destek amacıyla her yıl Bolu İl Özel İdaresi tarafından temin edilen spor malzemeleri Karaçayır'da bulunan futbol sahasında düzenlenen törenle amatör spor kulüplerine dağıtıldı.
on bir Yumrukaya Spor'a, on iki Gençler Gücü'ne.
Düzenlenen törene Bolu Valisi Ahmet Ümit, Bolu İl Genel Meclisi Başkanı Yaşar Yüceer, Gençlik ve Spor İl Müdürü Şerafettin Çilkara, Bolu Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanı Zekeriya Gökten, İl Genel Meclisi üyeleri ve Amatör Spor Kulüp yetkilileri katıldı. Törende ilk olarak bir konuşma gerçekleştiren Bolu Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanı Zekeriya Gökten, İl Özel İdaresi tarafından dağıtılan malzemeler için emeği geçenlere teşekkür etti.
Mart ayından bugüne kadar faaliyetlerine ara veren amatör kulüplerimizin bir nebze de olsa mali yükünü hafifleteceği düşüncesindeyiz. Kulüplerimiz adına Bolu Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu olarak Sayın Valimize, İl Özel İdare Başkanımıza, İl Genel Meclis üyelerimize ve Genç Spor İl Müdürümüze teşekkür eder, saygılar sunarız.
Daha sonra Bolu İl Genel Meclisi Başkanı Yaşar Yüceer, İl Genel Meclisi olarak amatör sporlarla uğraşan sporcuların yanında olduklarını ifade etti.
Biz İl Genel Meclisi grubu olarak yirmi üç arkadaş olarak hepimiz buradayız ve amatör spor faaliyetlerini, amatör takımında bir fiil maddi, manevi, fiziki zaman olarak fedakarlıkta bulunan tüm kardeşlerimizin, arkadaşlarımızın, ekiplerimizin, sporcularımızın yanında olduğumuzu bir fiil ifade etmek istiyorum. Ve bunun da her yıl İl Genel Meclisi'nin Kasım ayı bütçe görüşmelerinde amatör spor kulüplerine malzeme alımı noktasında ödenek ayırıyoruz. Bugüne kadar inşallah bundan sonra ayırmaya devam ediyoruz.
Yüceer, pandemi sürecinin en kısa sürede atlatılıp spor faaliyetlerinin yeniden başlaması temennisinde bulundu.
Ve bu malzemeleri alan tüm ekiplere hayırlı olsun diyorum. Ve inşallah bu pandemi olayından en kısa süre içerisinde kurtularak amatör spor faaliyetlerinin devam etmesi dilek ve temennisiyle hepinize hayırlı olsun diyorum. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.
Törende son konuşmayı yapan Bolu Valisi Ahmet Ümit, stresin çağımızın sorunlarından biri olduğunu ve stres atmanın en iyi yollarından birinin spor yapmak olduğunu belirtti.
Çağımızın en büyük problemlerinden bir tanesi strestir. Stresin en önemli çözüm yollarından bir tanesi spordur. Spor mutlaka yapılmalı, mutlaka desteklenmeli, mutlaka sevilmeli ve teşvik edilmelidir. Bu çerçevede devletimiz başta olmak üzere imkanı olan ve yetkisi olan tüm kurumlar buna dikkat ediyor diye düşünüyorum. İlimiz genelinde on sekiz tane futbol sahası, sekiz tane spor salonu, İki tane yüzme havuzuyla devletimiz bugüne kadar gençlerimize hizmet etmeye gayret etmiştir. Emeği geçenlere teşekkür ediyoruz.
Vali Ümit, Bolu'da spora ve sporcuya önem verdiklerinin altını çizdi.
Ee, öncelikle Bolu Spor başta olmak üzere ilimizdeki tüm sporculara, ülkemizin tüm sporcularına başarılar diliyorum. Ee, spor sağlıktır, spor güzelliktir, spor iletişimdir. Spor çağımızın en önemli iletişim kaynaklarından, iletişim yollarından birisidir. Onun için buna önem vermek lazım. Biz buna önem vermeye gayret ediyoruz.
Vali Ahmet Ümit son olarak Gerede ve Karaçayır'da bulunan yüzme havuzlarında yapılan çalışmalar ile ilgili bilgi verdi.
Ayrıyeten Sayın Cumhurbaşkanımıza ve dolayısıyla e, Spor Bakanımıza çok teşekkür ediyoruz. Karaçayır e, Kapalı Yüzme Havuzu inşaatı bildiğiniz gibi durmuştu. Bu sene tekrar başlatıldı, ihalesi yenilendi. beş yüz gün süre verildi. Bu beş yüz gün süre inşallah dolmadan önümüzdeki yıl, yani iki bin yirmi bir yılının ortalarında inşallah hizmete sunulacağını düşünüyoruz. Diğer taraftan Gerede'de bulunan spor yüzme havuzu, düzeltiyorum. Gerede'de bulunan yüzme havuzu da Gençlik Spor İl Müdürlüğü'ne, İl Müdürlüğü'nün işletmesine yönlendirilmiştir Spor Bakanlığımız tarafından. Ee, burada bulunan spor e, yüzme havuzumuz da ayrıca bakım onarımdan geçirilecektir. Yani gençlerimize, spor severlere daha güzel hizmet verebilmek için bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da çalışmalarımız devam edecektir.
Seben burada bak. Seben'e geçin.